Camide namaz kılıp çıkmam lazım ama orada Kur'an okunuyor. Ne yapmam gerekir? Şimdi Kur'an'ı okumak sünnet, dinlemek farz. Nereden çıkıyor bu? Kur'an-ı Kerim'deki bir ayet-i kerimeden çıkıyor. Kur'an okunduğu zaman onu dinleyin diyor Allahu Teala. Bu Kur'an'ın dinlenmesi farziyetini ortaya koyduğu için bu böyle bir soru soruluyor. Yani orada Kur'an okunuyor. Farz dinlemem. Ben de namaz kılacağım. Namaz da farz. Şimdi farz sünnet tercihi yapmak gibi bir şey söz konusu olursa farzı tercih etmek durumunda kul. Yok farz farz denk gelmişse, onu da başka yerde eda edemeyecekse o zaman orada Kur'an okunurken namaz kılınabilir. Fakat şöyle bir şey olabilir. Okunan Kur'an'a kulağı takılıp kendi okuduğu namazdaki sureler, tesbihat, dua vesaire o konulara konsantre olamayabilir. Yanlış okuyabilir, hata yapabilir. O sebeple yani işitmeyeceği bir yerde kılması onun için daha hayırlıdır.